Ailesine bağımlı bir erkeği anlamak genellikle onun ilişkilerinde ve günlük yaşamında sergilediği davranışlardan fark edilebilir. Aile bağımlılığı kişinin kendi kararlarını almakta zorlanması ve sürekli olarak ailesinin onayına veya rehberliğine ihtiyaç duyması anlamına gelir. Peki bu erkeklerin özellikleri neler? Nasıl anlarız? Biraz da ondan bahsedeyim. Öncelikle karar almada zorluk yaşarlar. Kendi başına karar vermekte zorlanır ve her zaman ailesinin görüşünü almak zorunda hisseder. Küçük ya da büyük fark etmeksizin ailesinin fikrini almadan bir adım atamaz. Ailesinin onayı her zaman önceliklidir. Önemli kararlar alırken partnerinden ziyade ailesinin onayını ve desteğini daha önemli hale getirir. Hayatındaki her konuda ailesinin ne düşündüğünü ön planda tutar ve onların eleştirilerinden kaçınmak için sürekli dikkat eder. Sürekli ailesiyle iletişimde olma, gün içinde sürekli olarak ailesiyle iletişim halinde olabilir. Sık sık telefonla konuşma, mesajlaşma veya ziyaret etme alışkanlıkları olabilir. Bu durum kendi yaşamına veya ilişkilerine odaklanmasını zorlaştırır. Ailenin taleplerine uyum sağlama, aile üyelerinin istekleri veya talepleri ne olursa olsun onların kendi hayatlarındaki planları olsa bile ailesi bir şey istediğinde bu planları değişir. Aileyi korumak ve savunmak, aile üyeleri hakkında olumsuz bir yorum yapıldığında aşırı tepki gösterebilir ve onları savunur. Aile bağları o kadar güçlüdür ki herhangi bir eleştiriyi tahammül edemez ve ailesini idealize edebilir. Bağımsız hareket edememe, kendi başına bağımsız bir yaşam sürdürmekte zorlanır, maddi veya manevi olarak ailesine aşırı derecede bağımlıdır ve ailesi olmadan bir şey yapamayacakmış gibi hisseder. Partnerine öncelik vermekte zorlanma, partnerinin ihtiyaçları ve ilişkideki dinamikleri yerine ailesinin ihtiyaçlarına öncelik verir. Aileyi ilgilendiren bir konu olduğunda partnerini ikinci plana atabilir. Aile içindeki sorunları ilişkiye yansıtması, ailesiyle yaşadığı sorunlar ya da çatışmalar genellikle ilişkisine yansır. Aile içindeki tartışmalar ya da fikir ayrılıkları ilişkinin içinde sürekli bir gerginlik yaratabilir. Gelecekle ilgili planları ailesine göre şekillendirme, hayatla ilgili geleceğe dair planları ailesinin beklentileri doğrultusunda şekillenir. Aile işine katılma, ailesinin yanına taşınma gibi kararlar kişisel isteklerinden önce gelir. Ailesinin söz sahibi olduğu ilişkiler, aile onun ilişkilerinde ne kadar etkili olacağına ya da kimin birlikte olacağına dair söz sahibi olabilir. Aile onun partnerini kabul etmediğinde bu durumu düzeltmek için fazla çaba göstermeyebilir ve ailesinin isteği doğrultusunda hareket edebilir. Ailesine bağımlı bir erkeği tanımak, ilişkideki dengeyi anlamak açısından önemlidir. Bu tür bir ilişki zamanla partnerde hayal kırıklığı yaratabilir. Çünkü sağlıklı bir ilişki her iki tarafın da bağımsız birey olmasını ve dengeli bir bağ kurmasını gerektirir.